Vlad and Niki.
Ha? Benimle yaşayacaksın. Kediciğim. Çok güzel olacaksın. Hadi birlikte oynayalım. Sevdin mi?
O kedicik. Uyumak istiyor. İyi geceler kedicik.
Okay.
Oo kedicik. Aç mısın? Tamam, bir saniye. Bir saniye kedicik. Balık balık. <gasps> Kedicik. <gasps>
Televizyon izlemek istiyor. Vlad ve Niki'yi sever misin?
Hayır, boyamak istiyor. <gasps> İnanılmaz. Belki çalışmak istersin.
Spor yapmak istiyor. Hadi!
Oyun oynamak istiyor. Selam kedicik. <laughs> Oh, kedicik nerede?
Ha?
Bilmiyorum.
Hadi onu bulalım.
Oh evet, elbette. Hadi hadi. Pisi pisi, pisi pisi.
Pisi pisi, pisi pisi.
Aa? Hı? Pisi pisi, pisi pisi. Kedicik neredesin?
Kedimizi kaybettik.
Evet. Aa?
Ha?
Baba?
Şşş. Kitty uyumak istiyor. Hadi oynayalım.
Evet.
Ah, yaşasın. Hadi gidelim. Aç onu. Harika. Robot köpek. Bu nedir?
Benden bir köpek almamı istediniz, artık bir tane var.
Ama gerçek bir köpek istiyoruz.
Ama bunu beslemenize gerek yok. İyi eğlenceler.
Ne? Onu açalım. Evet. Vay canına. Aa! <laughs> Köpek git yakala şunu.
Evet.
Çocuklar, öğle yemeği zamanı. Oturun lütfen.
Ah. Lezzetli. Ah. Ah. Ah, bir fikrim var. Bu köpek sosis yemiyor. Bu garip. Hadi oynamaya gidelim. Yaşasın. Yaşasın. Hadi gidelim. Aa, evet. Köpek köpek. Na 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 na. Aa! Bugün yağmur yağıyor. Hadi eve gidelim. Hmm, gerçek bir köpek istiyorum. Hı? Ha? Hmm.
Ha? Hu, bu gerçek değil. <laughs> Bingo. İyi çocuk. <laughs>
Aa, param nerede? Evi korumalısın. Hmm, gerçek bir köpek istiyorum. Hadi onunla top oynayalım. Evet, hadi gidelim. Hı? Bu köpek benimle oynamıyor. Hı, gerçek bir köpek istiyorum. Ah! Ah! Bakın bu iş adil değil. Bu köpek yemek yemiyor, oynamıyor, bekçilik yapmıyor. Gerçek bir köpek istiyorum. Bu köpek gerçek değil.
Bu köpek gerçek değil. Bu gerçek değil.
Bu köpek gerçek değil.
Durun. Ne yapacağımı biliyorum.
Hı hı.
Robot köpeğimi gerçek bir köpekle değiştirmek istiyorum. Evet lütfen. Gerçek değil, gerçek değil.
Vay canına, çok tatlı. Hadi onunla oynayalım. Evet. Bebe. Köpek köpek. Onu bana ver. Köpek hadi. Köpek bebe. Köpek.
Çocuklar her zaman ilgili olun ve evcil hayvanlarınıza iyi bakın.